Herkese merhaba, ben Ece, kanalıma hoş geldiniz. Son videomda söz verdiğim gibi Almanca öğrenirken kullandığım mobil uygulamalardan bahsetmeye geldim. Hiç lafı uzatmadan hemen başlıyorum. İlk olarak bahsetmek istediğim uygulamamız Almanca verblerle, fiillerle ilgili olan bu uygulama. Bu uygulamayı en çok B bire kadar özellikle çok fazla kullandım. Çünkü verblerin kişilere göre çekimleri, zamanlara göre çekimleri, böyle gramatik olarak fiillerin, özellikle düzensiz fiillerin nasıl olduğuna bakmak için gerçekten iyi bir kaynak oldu bana. Uygulama içerisinde kelimelerin anlamlarını da görebiliyorsunuz ama çok kısa veriyor. Biliyorsunuz Almanca'da bir tane fiilin pek çok anlamı olabiliyor. Dolayısıyla sadece böyle iki kelimelik diyeyim açıklamalar çok yeterli olmuyor. O yüzden de anlamlar için çok bu uygulamayı tercih etmedim ben. Dediğim gibi özellikle de B birin sonuna kadar fiillerin, özellikle düzensiz fiillerin çekimlerine bakmak için bu uygulamayı kullandım. İkinci olarak sizlere bahsetmek istediğim uygulama Almanca Türkçe Sözlük. Yine B ikiye kadar beni güzel götüren, idare eden bir sözlüktü. B iki olduğum için artık çok karşılamamaya başladım. Nasıl karşılamaz Ece derseniz de artık böyle B ikide öğrenmeye başladığımız kelimeler çok böyle aradığımda karşıma çıkmıyor oldu. Onun dışında şöyle bir gariplik var, onu da size söyleyeyim. Mesela yalnız anlamına gelen, işte yalnız diye Türkçe yazdığınızda üç tane Almanca kelime size çıkartıyor. Bu üçünden farklı ama yalnız anlamına gelen başka Almanca bir sözcüğü yazdığınızda Türkçe anlamını yalnız diyor yine. Ama bu üçünün arasında onu göstermiyor. Yani aslında bir kelimenin Almanca anlamını aradığınızda belki aynı şey Türkçe için de <laughs> geçerlidir. Hani tamamen e, o anlamı gelecek olan kelimeleri tamamen sizin karşınıza çıkartmıyor. Böyle bir şey fark ettim. Tabii uygulamanın iyi yanları da yok değil. Özellikle artikellere bakmak için bu özellikle A bir A ikide bence çok işe yarar. Artikellere bakmak için, bir kelimenin çoğul versiyonuna bakmak için, hangi ek gelmiş, ne olmuş, bunlar için gerçekten güzel. Onun dışında mesela Arbeit kelimesiyle bir sürü kelime üretebiliyorsunuz aslında. Hani başında Arbeit var, bir sürü başka kelimeler sonuna gelerek, getirerek Yeni kelimeler oluşturabiliyorsunuz. Bunu bakmak için direkt şey güzel oluyor. Arbeit yazıyorsunuz ya da Arb bile yazdığınız anda direkt Arb'la başlayan kelimeler hemen solda sıralanmaya başlıyor. Bu da güzel. Yani özellikle aradığınız bir kelime var ama nasıl yazıldığına da emin değilsiniz. Duydunuz diyelim ki. Bu özellik yine dediğim gibi B bire kadar hani işinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Oradan hemen listeden o kelimeyi bulup işaretleyip seçmeniz, anlamına bakmanız çok daha kolay olacaktır. Şimdi geçiyorum sıradaki uygulamaya, Google Translate. Yani Google Translate, bunu sevmeyen de çok fazla var ama bence herkes kullanıyor. Bizim zaten özellikle buraya ilk geldiğimizde market alışverişlerimizde, eve gelen postalarda, yani Google Translate bizim elimiz, kolumuz, bacağımız, ayağımız, her şeyimiz oldu diyeyim. Çünkü işte özellikle o kamerayı tutup gösterdiğiniz yazıyı anında hani çeviriyor olması özelliği, özelliği de çok pratik gerçekten. Dediğim gibi markette falan pat hemen tutuyoruz ya da işte bir mektup geliyor eve. Almanya'da mektup çok yaygın. Hemen tutuyorsunuz ve çeviriyor. Bu özelliği çok güzel gerçekten. Onun dışında tek bir kelime anlamı bakacaksanız, yani bir sözlük gibi kullanacaksanız o zaman bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çünkü yine tabii ki de bir kelimenin pek çok anlamı olabiliyor. Bir de aynı kelimeyi bir cümle içerisinde, içerisinde kullandığınızda çıkan anlam bambaşka bir şey de olabiliyor. O yüzden bir kelimeye sadece anlam bakacaksanız ve kelimenin anlamı ile ilgili kafanızda bir karışıklıklar varsa Google Translate'e çok bakman, bakmamanızı öneririm. Ama onun haricinde dediğim gibi direkt cümleyi verdiğiniz anda size çok güzel bir anlam veriyor. Google Translate'i ben bir de e, aksanım için kullandım. İngilizce öğrenirken de gittiğim kursta önce e, metnin orijinalini dinliyordum. Sonra e, sesimi kaydediyordu sistem. Sonrasında da e, orijinal söylemiyle o cümlenin benim söylemimi karşılaştırıyordu. E, ve hani doğruluk seviyesine göre renklendiriyordu. Ona göre siz e, işte hem hangi kelimede sıkıntınız var görebiliyorsunuz. Hangi kelimeyi nasıl söylemişsiniz bunu dinleyebiliyorsunuz. Çünkü insan gerçekten konuşurken çok farkında olmayabiliyor. Ama sesini kaydedip dinlediğinde ben bu kelimeyi nasıl böyle söylemişim veya ben bu cümleyi nasıl böyle kurmuşum diyebiliyor. O açıdan Google Translate'i de ben aynı o kursumdaki gibi kullandım diyebilirim. Mesela bir cümlenin çevirisini yapacağım.
Yazmamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Yani eğer ki konuşabileceğim bir ortamdaysam, yani derste falan değilsem, direkt e, kayıt özelliğinden konuşarak, yani o cümleyi okuyorum ve bakıyorum nasıl anlıyor beni. Özellikle hocanın da söylediğine göre Türklerde H ve Z seslerinde birazcık problem oluyormuş. Almanca'da H sesini çok bastırmıyorlar. Yani Z H diye yazılıyor ama Z N diye söylüyorlar. O H'yi bir es geçiyorlar gibi düşünün. Veya onun haricinde Z, hani Z diye bir harf var ama Z diye keskin bir ses yok Almanca'da. O yüzden mesela zu derken zu dersem onu kesinlikle Google Translate yanlış anlıyor. Biraz daha böyle zu dediğimde doğrusunu anlayabiliyor. Bu gibi böyle küçük nüansları fark etmem ve düzeltmem için de gerçekten Google Translate iyi oldu. Biraz robotik bir konuşması olsa da söylediğim cümleyi dinlemeye bastığımda o Almanca versiyonu dinlemek de yine aksan öğrenmek açısından da bana yarar sağladı. Hani özellikle gün içerisinde sürekli bir kurs ortamında değilseniz, sürekli dili Almanca olan birisiyle konuşma fırsatınız yoksa bir kelimenin telaffuzunun nasıl olduğuna bak, bakmanız için güzel, pratik bir yöntem diyebilirim. Şimdi geçiyorum dördüncü mobil uygulamama. Der, Die, Das adından da anlaşılacağı gibi direkt bir ismi yazıyorsunuz. Tekil versiyonunu, zaten çoğul versiyonların çünkü her zaman plural olduğu için die oluyor ama onlarca tekil olan isimlerin artikellerinin ne olduğuna bakmak istediğinizde çok pratik. Sadece kelimeyi yazıyorsunuz ve direkt size on, o kelimenin artikelini veriyor. Bu işlemi biraz önce anlattığım sözlükte de yapabilirsiniz veya ileride anlatacağım <laughs> sözlüklerde de yapabilirsiniz. Ama bu birazcık daha pratik çünkü sadece bunun üzerine odaklı. Direkt e, arama çubuğuna yazdığınız anda direkt oradan size sonucu çıkartıyor. Bu anlamda da pratik ve açıkçası hala da kullandığım e, bir uygulama. Bir sonraki uygulamamız Deutsch. Deutsch uygulaması bir sözlük aslında. Almancadan Almanca'ya kelimelerin anlamlarını size gösteriyor. Aynı şekilde diğerlerinde de hani olan özellikler bunda da mevcut. Artikel görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta fiillerin çekimlerini görebiliyorsunuz. Bu anlamda da gerçekten güzel, kullanışlı. Onun dışında e, kelimelerin farklı farklı anlamlarını söylüyor. Hemen altında da bu anlamların her biriyle örnek bir cümle veriyor.
Sinonim yani eş anlamlısı varsa onları söylüyor. Bir de en aşağıda İngilizce, Fransızca, İtalyanca gibi, maalesef Türkçe yok aralarında ama bu dillerde de bu kelimenin direkt e, hani anlamı neyse onu da veriyor. Özellikle İngilizce bilenler için direkt oradan da bakabilirsiniz. Ben bu uygulamayı açıkçası B bir Plus kursunda yavaş yavaş kullanmaya başladım. B iki kursunda daha fazla kullanmaya başladım diyebilirim. Çünkü ondan öncesinde ne aratırsam aratayım gerçekten anlamını, yani hani kelimenin anlamını yazdığı şu kadarlık açıklamada yine hiçbir şey anlayamıyordum zaten <laughs> hani o kadar kelime bilgimle. Ee, ama şu anda e, gerçekten bir akıl hani yürütebiliyorum en azından. Tabii ki de yine bütün anlamlarını, açıklamalarını bilmiyorum, anlayamıyorum kelimeleri ama en azından şöyle bir kelimelere baktığımda, bir cümleye baktığımda en azından bir anlam çıkartabiliyorum. Elinizde tabii ki de bulunması güzel. Hatta yapabiliyorsanız full böyle hani Almancadan Almanca'ya bir sözlük kullanmanız çok daha yararlıdır eminim ama ben belki de o konfor alanını çok bırakmak istemediğim içindir, bilmiyorum, ya da kendime çok güvenmemişimdir. Ben böyle B bir Plus, hatta tam anlamıyla B ikiye kadar bunu böyle kullanmaya çekindim diyebilirim. Bir sonraki bahsetmek istediğim uygulama Drops. Benim aşırı çok sevdiğim bir uygulama. Bu uygulamaya girdiğinizde günlük beş dakika kelime çalışma hakkınız oluyor. Hatta böyle beş dakikanız bittikten sonra reklam izleyerek bir dakika sonra bir reklam daha bir dakika. Böyle birkaç dakika daha uzatabiliyorsunuz. Bir konu seçiyorsunuz ve bununla ilgili biraz daha görsel e, ve işitsel tabii ama hani daha çok görsel üzerine bir uygulama. E, şekillerle anlatıyor ve onun, onun dışında e, yazı çok fazla yok. Resimler, şekiller var kelimeyi anlatmak için. Ben gerçekten çok seviyorum bu uygulamayı. Ama şöyle bir mevzu var. Bu uygulamayı ben sürekli kullanmak istiyorum, beş dakikayla sınırlı kalmak istemiyorum diyorsanız premium üyelik alıyorsunuz. Bu da ben ilk bu uygulamayı kullanmaya başladığımda doksan euro çıkıyordu. Ama sonrasında mesela beş dakika tamamladıktan sonra böyle e, her seferinde farklı diyeyim teklifler sunuyorlar. Ve e, öyle öyle bir kere hatta yirmilerde bir şey çıkmıştı. Ya yok dedim, almayacağım, hani kullanmam falan diye düşünmüştüm. Sonra baktım bayağı kullanmaya başladım ve sevdim, yararlı da buldum. Bu sefer de hiç böyle adam akıllı yine eskisi kadar diyeyim düşük bir şey gelmemeye başladı. E, en son sanırım yıllık otuz otuz beş euro gibi bir fiyata e, en sonunda uygulamayı satın aldım ve öyle kullanıyorum. Gerçekten memnunum.
Hani kelime öğrenmekle ilgili probleminiz varsa benim gibi, çünkü ben çok aklımda tutamıyorum. Hani çok fazla tekrar etmek gerekiyor. Ee, yani şey oluyorum, hangi birini tekrar edeceğim ya falan oluyor insan. O yüzden bu uygulama çok keyifli. Aynı zamanda mesela şimdi bir konuyu öğreniyorsunuz, bir konu yani bir grup var. O gruptaki kelimeleri öğrenirken bir ay önce öğrendiğiniz kelimeleri de size çıkartıyor böyle arada tek tük. O anlamda onları da hatırlamanız için keyifli bir uygulama. Kesinlikle öneriyorum. Bir sonraki uygulamamız Deutsche Welle'nin Deutsch Lernen uygulaması. Bana çok fazla Instagram'dan, ben A bire yeni başladım, A ikiye başladım, kendi başıma öğreniyorum, hangi kaynakları kullanabilirim diye soran çok kişi oluyor. Ve hani hepsini ortak olarak söylediğim kaynaklardan bir tanesi de Deutsche Welle'nin Deutsch Lernen internet sitesi veya mobil uygulaması. Ben bunu çok kullanmadım çünkü zaten hep kursa gittim. Ekstra hani böyle bir şeye çok ihtiyaç hissetmedim. Ha böyle bir gramer konusu olur. Hoca ödev vermiştir. Ee, akşam eve gittiğimde bazı çözemediğim bir şeyler olmuştur. Hani o zaman belki o gramer konusuna belki bakmışlığım vardır ama yani bu gerçekten üçtür beştir çok değil. Onun dışında burada böyle bir buçuk saatlik A birde, A ikide, B birde hepsinde, hatta sanırım ileri seviyelerde de var, filmler var. Bu filmleri YouTube'dan direkt full versiyonda izleyebilirsiniz veya burada konuları çalışırken o film içerisinde atıyorum sayıları mı öğretiyor? Film içerisinde sayıların geçtiği kısmı sadece veriyor. beş dakika işte, sadece o beş dakikayı veriyor. Siz hemen altından e, alıştırmalarını yapıyorsunuz. O anlamda hani böyle kendi başına özellikle Almanca öğrenmeye çalışanlar için güzel bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Klette ve Schritte Plus Neu dediğimiz uygulamalar benim kursta kullandığım kitapların uygulamaları. Bu uygulamaların kamerasını açıp e, kitabın sayfasını tutuyorsunuz ve orada işte öğrenler, hatta böyle içinde bazen şeyler oluyor. Videolar da oluyor aslında. Onları izleme şansı buluyorsunuz. Klett benim B bir Plus ve B ikide kullandığım kitabımın yayını. Schritte Plus Neu'da benim entegrasyon kursunda A bir birden B birin sonuna kadar diyeyim kullandığımız kitaplarda. Bu aslında biraz daha o kitaplarla ilgili. Ama eğer ki bu yayınların kitaplarına sahipseniz gerçekten uygulamayı kullanmanızı öneririm.
İçinde dediğim gibi böyle videolar falan var. Onları da izleyebiliyorsunuz. Birazcık e, eski ama olsun, hani dinleme pratiği yapmak açısından güzel. Onun dışında derste yapmış olduğunuz dinleme pratikleri içinde eve geldiğinizde tekrar etmek e, isterseniz güzel bir olanak sağlıyor. E, ama bunun dışında tabii başka böyle bir e, hani kitaplarına sahip değilseniz çok kullanılacak uygulamalar değil. Ve son olarak anlatmak istediğim bir diğer uygulama Tobo German. Bu uygulamayı yine kelime ezberlemek için, öğrenmek için kullanıyorum. Drops kadar hani böyle bir görsel bir kalitesi yok. Onun dışında Drops gibi böyle bir gruplanmış bir şekilde birbiriyle aslında uyumlu kelimeler öğrenmiyorsunuz. Yani işte bir kelime şanslıyken bir kelime toprak, bir kelime işte parlamento falan böyle çok alakasız şeyler çıkabiliyor. Ee, anlamadığınız bir kelimeyi ya sonra tekrar bana göster deyip aslında öğrenene kadar onu size göstermesini isteyebiliyorsunuz. Bununla ilgili olumsuz olabilecek şey şu. Şimdi kelime setleri halinde öğreniyorsunuz. Atıyorum o kelime setinin içerisinde elli kelime mi var? Bu elli kelimeyi e, öğrenemediğinizi öteledin, ötelediniz, öğrenemediğinizi ötelediniz. E, bir süre sonra öğrenemedikleriniz full karşınıza çıkıyor. Tamam diyorsun, öğrendim diyorsun ya da artık yani yok basmıyor kafama, öğrenemedim ama yani biraz ilerlemek de istiyorum. Yani yeni kelime grubu da açılmasını istiyorum diyorsanız ya o zaman işte ya tamam hani kısa süreli hafızamda ne, ne demek olduğunu biliyorum bu kelimenin ama kesinlikle böyle uzun süreli bir hafızaya atmadım onu biliyorum ama mecburen hani okey anladım, okey öğrendim, okey öğrendim diyorsunuz. Ben böyle olan kelimeleri kaçırmamak için, daha sonra da dönüp tekrar edebilmek için yıldızlıyorum. Ee, oradan direkt en azından o şekilde tekrar edebiliyorum. Çünkü elli tane kelime grubuyla işiniz bittiğinde bir daha o kelimeleri sizin karşınıza çıkartmıyor. En azından benim yaptığım egzersiz şeyinde, hani egzersiz modunda. Ama belki hani farklı şeyler, modları da vardır. Ben hep aynısını kullanıyorum. Direkt kelime öğrenmeye yönelik. Bu uygulamanın bence en güzel yanı size kelimeyi gösterirken altında da örnek bir cümle veriyor. Bu çok güzel bence. Çünkü o cümleye bakıp hani anlamaya çalışıyorsunuz gerçekten. Onun dışında resim olarak da altta veriyor. E, cümleleri Türkçe çevirisini görebiliyorsunuz. Bu da güzel. Yani Atıyorum Apfel verdi. Ya elma olduğunu biliyoruz o kelimenin, okey. Ama hani verdiği cümleyi çevirdiğinizde aslında o cümlede geçen başka kelimeleri de öğrenebiliyorsunuz. Hani en azından tam öğrenmeseniz bile bir göz aşinalığınız oluyor kelimeye karşı. Bu anlamda da ben bu özelliğini seviyorum. E, Tobo'yu da e, kullanıyorum diyebilirim. Daha önce indirdiğim ama asla ve asla kullanmadığım bazı uygulamalar var. Onları da hani söylemiş olayım isimlerini ama dediğim gibi hiç ama hiç kullanmadım. Yani size iyi, kötü, doğru, yanlış hiçbir şey veremem. Bana da aslında öneriler üzerine ben indirmiştim ama çok fazla uygulama kalabalığının olmasından da hoşlanmıyorum ve kafa karışıklığı yarattığını düşünüyorum. O yüzden onları sildim. Ama Memrise vardı. Bana en çok söylenenlerden biri oydu. Ben ona A birdeyken bir öneri üzerine indirmiştim. Ama hani böyle videolu falan, konuşmalı falan güzel anlatıyor, öğretiyor. Ama biraz sokak ağzı gibi, yani bizim hocaların deyimiyle Umgangssprache, biraz sokak ağzı gibiydi. Yani biz orada işte hello, wie geht es dir falan şey, yani merhabalar, nasılsınız gibi şeyler öğrenirken o ne haber ya falan gibi bir havadan geldi kelimeler. Öyle olunca dedim ki ya benim öğrendiğimle şu an hani öğrendiğimi pratik etmek için hani çok paralel değil deyip ben buna sonra bakarım, ben buna sonra bakarım diye diye böyle hiç bakmadığım bir uygulama olmuştur. Hani belki yarın bir gün tekrar indirir bakarım, bilmiyorum ama. Bir diğer uygulama A bir, A iki, B bir, B iki gramer uygulaması. Bu uygulamayı ben özellikle entegrasyon kursuna giderken bu B bire kadar olan süreçte çok fazla gramer öğreniyoruz, pratik yapayım diye indirmiştim. Ama hocalarımız sağ olsunlar o kadar çok ödev veriyorlardı ki herhangi başka bir kaynağa bakıp oradan bir egzersiz yapma ihtiyacı hiç hissetmedim. O yüzden bu uygulamayı da hiç kullanmadım. B ikide, hani B bir plus ve B ikide çok fazla e, gramer yok. Daha çok konuşma ve kelime bilgisi var. Özellikle konuşma diyebilirim. O yüzden hani böyle çok yoğun bir gramer kuralı da görmüyoruz. Gördüklerimiz az ve öz oluyor. O yüzden dedim ki yok neyse ben bunu kullanmıyorum. Boş boşuna yer kaplamasın ve kafamı karıştırmasın. Ama ihtiyacınız varsa içinde hani böyle bir kere şöyle bir girdim baktım ama hani yapmadım egzersiz. İçinde farklı konularda gramer başlıklarını seçiyorsunuz ve e, egzersiz yapabiliyorsunuz, çalışabiliyorsunuz. Güzel bir olanak aslında. Hani kaynak bulamayanlar için özellikle e, güzel bir e, uygulama olabilir. Yani ama dediğim gibi bize zaten hocalar yani her gün <laughs> iki üç saatlik ödev verdikleri için hiç artık o uygulamaya girip bakmadım. Onun dışında bir de Verbs diye verblerin içinde olduğu Yine aynı ilk başta anlattığım Almanca fiillere baktığım, çekimlerine baktığım uygulamanın bir benzeri. Mevcutta zaten o uygulamayı kullandığım için bunu sildim ve kullanmadım ama tabii ki de aklınızda bulunabilir. Ve geldik bir videonun daha sonuna. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.